Herkese tekrar merhabalar ve iyi çalışmalar arkadaşlar. Bilgi Sarmal Tyt Matematik Soru Bankamızda 24. bölüm sayma ve olasılığın 7. testiyle devam ediyoruz. Birinci sorumuzda manava gönderirken en az 3 tanesi yeşil elma olacak şekilde 4 tane elma al diyor. Yani öncelikle 3 tane yeşil olup 1 tane kırmızı olabilir. Veya bu elmaların 4 tanesi yeşil olup 0 tane kırmızı olabilir diyelim. Ve Vahit manava gittiğinde sadece 2 kasada bulunan yeşil ve kırmızı renkli elmaları aşağıdaki gibi görüyor. Birinci kasadan en fazla 2 tane yeşil elma alabilirsin diyor. Şimdi öncelikle bu durumu ele alırsak 3 tane yeşil elma alacaktı. Birinci kasadan 2 tane yeşil alıp ikinciden 1 tane yeşil alıp bir tane de herhangi birinden kırmızı alabilir. Veya birinciden bir tane yeşil aldığında ikinciden 2 tane yeşil alıp herhangi birinden bir kırmızı alacak. Şimdi birinciden 0 tane yeşil elma aldığı zaman zaten ikinci kasada 3 tane yeşil elma almadığı için bu durumu değerlendirmeyeceğiz. Hemen bir de bu duruma bakarsak 4 yeşil elmadan en fazla 2 tanesini yeşilden aldığında geriye kalan 2 taneyi ikinciden alabilir ve 0 tane kırmızı alacaktı. Veya bundan bir tane yeşil aldığı durumda buradan 3 tane yeşil alması gerek. Fakat burada 3 tane yeşil elma olmadığı için burada sadece bir durum oluşacak. Şimdi buradan durum değerlendirmesine geçersek birinciden 2 tane yeşil alacak. Elimizde 4 tane yeşil elma var. Yani 4'ün ikilisi olacak. Ve diyelim ikinciden bir tane yeşil elma alacak. Yani bu 2 taneden bir taneyi almış olacak. Ve bir tane kırmızı alacağına göre burada 4, ikincide ise 5 tane, yani toplam 9 tane elma var ve bu 9 tane elmadan herhangi bir tanesini aldığında bu durumu hesaplamış olduk. Veya diyelim birinciden bir tane yeşil elma seçebilir. 4'ün birlisi ve ikinciden 2 tane yeşil elma seçmesi 2'nin ikilisi olacaktır ve herhangi birinden yine 9 tane kırmızıdan bir tane kırmızıyı seçmiş olacak. Veya bu durumu ele alırsak 2 tane yeşil aldığı durumda 4'ün ikilisi ve ikinci kasadan 2 tane yeşili aldığında bu da 2'nin ikilisi olurken şimdi hesaplamalarımızı yaparsak 4'ün ikilisi 6 çarpı 2 çarpı 9, yani burası oldu 12 çarpı 9'dan 108. Veya dedik burayı hesapladığımızda 4 çarpı 1 çarpı 9, buradan da 36 elde ettik. Burası da 6 çarpı 1 olup 6'ya eşit olacak. Yani burası 42 olduğuna göre ikisini toplarsak sorumuzun cevabına E şıkkında ulaşmış oluruz. İkinci sorumuzda birinci şekildeki çay kahve makinesinden alınan çay veya kahveler ikinci tepsiye konularak servis ediliyor. Şimdi tepside zaten mevcut olan 5 tane çay ve 2 tane kahve bardağı var. Çay ve kahve diyelim. 5 tane ve 2 tane de kahvemiz hazır. Sonrasında her 15 saniyede bir çay, her 10 saniyede bir kahve butona basılıp hangi butona basılırsa basılsın 5 saniye sonra bardaklara dolan içecekler ikinci tepsiye konuluyor. Yani her çay için 15 artı 5 20 saniye, her kahve için de 10 artı 5'ten 15 saniye gerekli olduğunu anlamış olduk. Şimdi buna göre çay ve kahve butonlarına basıldıktan en az kaç saniye sonra tepsiden rastgele alınan bir içeceğin çay olma olasılığı 1 bölü 2 olur denmiş. Öncelikle alınan bir içeceğin çay olma olasılığının 1 bölü 2 olabilmesi için çay sayımıza mesela A tane diyelim. Kahve sayımızın da A tane olması gerekir ki toplam 2 tane içecekten A tanesi çay olup olasılığımız 1 bölü 2'ye eşit olsun. Yani son durumda çay ve kahve sayılarının birbirine eşit olması gerekecek. O halde 20 ve 15 bu ikisinin ortak katı 60 saniyedir. Her 60 saniye için bundan 3 tane çay geldi. Buradan ise 4 tane kahve geldi. Yani 60'ın katlarında bunda 3x tane, bunda ise 4x tane ürün gelmiş olacak. O halde çayın yanına 5 artı 3x diyelim. Kahvenin yanına da 2 artı 4x dediğimiz zaman olasılığın 1 bölü 2 olabilmesi için bunların birbirine eşit olması gerekiyordu. O halde buradan x değerimiz 3 olup x yerine de 3 koyarsak 180 saniye sonra bunun elde edildiğini bulmuş oluruz. Üçüncü sorumuzda özdeş 9 kitaptan 5 tanesi mavi, 4 tanesi kırmızı renge boyandıktan sonra üzerlerine A, B, C, D yazarak bir rafa konulduğunda aşağıdaki gibi görüntü oluyor. Şimdi kitaplar soldan sağa doğru alfabetik sırada olacak şekilde dizildiğinde kaç farklı görüntü elde edilebilir diye sorulmuş. Öncelikle alfabetik sırada olacaksa A, B, C'ler şu şekilde sıralı olacaktır. Şimdi buradan mavi olan 2 tane A'mız var. Kırmızı olan bir tane A'yı kırmızıları şöyle yuvarlak içine alalım. Bir tane mavi B'miz var ve bir tane kırmızı B'miz var. 2 tane mavi C'miz ve 2 tane de kırmızı C'miz var. Şimdi bunları bu şekilde sıralamak istiyoruz ve bu kitaplarımız kendi arasında özdeş olduğuna göre burada hiçbir özdeşlik olmasaydı biz bunları 3 faktöriyel şekilde sıralardık. Bölü diyelim. 2 tane mavi kendini tekrar ettiği için bunun tekrarına bölmüş olacağız. Biri mavi biri kırmızı olduğu için burada özdeşlik söz konusu değil. Bunların sıralanması 2 faktöriyel şekilde olacaktır. Burada ise özdeş olmasalardı 4 tane kitabımız 4 faktöriyel şekilde sıralanırdı. Fakat 2 tane mavi C'miz ve 2 tane de kırmızı C'miz özdeş olduğuna göre bunların tekrarına da bölmek zorundayız. Şimdi buradan gidenleri götürelim. 3 faktöriyel 6'dır. 4 faktöriyel yerine de 4 iç 2 yazarsak 2 kere 2 4'ü götürecek. Buradan da 6'ya ulaşmış olacağız. 6 çarpı 6'dan cevabımız 36 olacak. Luna Park'ta bulunan bir top atma oyunu ile ilgili aşağıdakiler biliniyor. Şimdi bir top gelmişse delik mavi renge boyanıyor. Yani burası mavi olduğuna göre burada bir top var. İki top da yeşil renk, yani burada iki tane top.
3 top gelmişse kırmızı renk, 3 topumuz burada var. Hiç top gelmemişse mor renk. Yani burada ise 0 tane topumuz varmış. Şimdi atılan ikinci topun ikinci deliğe girdiği bilindiğine göre topların deliklere giriş sıralaması kaç farklı şekilde gerçekleşmiş olabilir diye sorulmuş. Şimdi ikinci topumuzun ikinciye girdiğini biliyorsak buraya girecek olan iki tane topumuz kalacaktır. Şimdi bunların sıralamasını bulmak istiyoruz. Bunlardan bir tanesi maviye, iki tanesi kırmızıya gelecekti. KK diyelim. 0 tane mora gelecek ve iki tanesi de yeşile gelecek. Dolayısıyla bu da YY olacak. Şimdi atılan toplarımız özdeş olduğuna göre biz bu şekilde bir sıralama istiyorsak burada hiçbir tekrar olmasaydı 5 tane top seçeneğimiz vardı ve biz bunları 5 faktöriyel şekilde sıralardık. Şimdi burada 2 tane kırmızının ve 2 tane yeşilin tekrar ettiğini görüyoruz. Dolayısıyla bunların tekrarını bölersek 5, 4, 3, 2 bölü 2, 2 dediğimizde 6 çarpı 5'ten sorumuzun cevabına ulaşmış olduk. Beşinci sorumuzda metrik kelimesinin harflerinin yerleri değiştirilerek elde edilen anlamlı ya da anlamsız alt harf tüm kelimeler ayrı kartlara yazılarak torbaya atılıyor. Şimdi rastgele seçilen bir kartın üzerindeki kelimede MK'dan önce ve T harfinden sonra, yani bu üç harfin kendi arasındaki sıralaması TMK şeklinde olacak ve bunun olasılığı bizden istenmiş. Öncelikle tüm durumumuza başlayalım. Elimizde hiçbiri tekrar etmeyen 6 tane harfimiz mevcut ve bunların sıralanması 6 faktöriyel şekilde olacaktır. Şimdi biz özel bir sıralama istiyoruz. TMK'nın kendi içinde bu şekilde sıralanmasını. Şimdi elimizde 6 tane harf yerimiz vardı. Bu 6 tane yerden kendimize herhangi 3 tane yeri seçtiğimiz zaman diyelim ki burayı, burayı ve burayı seçtik. Buraya TMK'yı ancak bir şekilde sıralarız ve geriye kalan 3 tane yere kalan harflerimizi de 3 faktöriyel şekilde sıralamış oluruz. Şimdi buradan hesaplamalarımızı yaparsak 6'nın üçlüsü 6 faktöriyel bölü 3 faktöriyel çarpı farklarından 3 faktöriyel olacaktır. Bir de burada 3 faktöriyelimiz vardı ki bunlar gitti. Paydamızda da 6 faktöriyel bölü 1 var. Bunu da yukarıya ters çevirip çarptığımız zaman 6 faktöriyellerde giderken 1 bölü 6 olarak cevabımıza ulaştık. Yukarıda verilen tablonun her satırında 3 farklı kare boyanacak. Bu sütunda sadece bir karenin boyalı olması gerektiğine göre bu boyama işlemi kaç farklı şekilde yapılabilir diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar burada 2'ye 6'lık sütunlarımızı çizmiş olalım. Şimdi her sütunda sadece bir tane kare boyanacaksa yukarıda 3 tanesi aşağıda olacak. Dolayısıyla yukarıda var olan 6 tane karemizden herhangi 3 tanesini seçelim. Mesela burayı, burayı ve burayı seçmiş olalım. Bunları maviye boyamış olduğumuzda artık alttakinden aynı sütundaki yerleri maviye boyayamayacağımız için geriye kalan karelerin altını maviye boyayacağız. Dolayısıyla sadece bir seçeneğimiz olacaktır. Şimdi buradan hesaplamamızı yaparsak 3 faktöriyel 3 faktöriyel diyelim. 6, 5, 4, 3 faktöriyeller birbirini götürdü. 3 faktöriyel 6 eşittir. Bu da gitmiş oldu. 4 çarpı 5'ten cevabımız 20 olacak. 7. sorumuzda bir ilçenin halk eğitim merkezinin Temmuz ayı içerisinde hazırladığı kurs programı yukarıdaki gibi gösterilmiş ve kursiyerler bir hafta içinde birden fazla kursa katılamıyor. Şimdi bu kurslardan 3 tanesine katılmak isteyen biri seçimini kaç farklı şekilde yapabilir diye sorulmuş. Şimdi birinci hafta 2, dördüncü haftada ise 3 tane kursumuz mevcut. 2 ve 3'te ise birer tane kursumuz mevcut. Dolayısıyla bunlardan bir tanesini seçeceğine göre bunu ayrı ayrı incelemek zorundayız. Şimdi buradaki seçimlerimizi ele alırsak biri seçtiği zaman bu 1, 2, 3 olabilir veya 1, 2, 4 olabilir veya 1, 3, 4 olabilir. Şimdi 1 olan tüm hepsini yapmış olduk. Bir de 1'in olmadığı seçimde ise 2, 3 ve 4. haftayı seçebilir. Dolayısıyla bunları tek tek hesaplamalıyız. Şimdi birinci hafta söz konusu olduğu zaman bu iki kurstan bir tanesini seçecek. 2 ve 3'te ise zaten birer tane kurs mevcut olduğuna göre bunlardan birer tane seçme hakkı olacak. Veya diyelim aynı şekilde birinci haftada 2 tane durum söz konusu, 2'de 1, 4'te ise 3 kursu var ve bu 3 kurstan bir tanesine gidebilir. Veya dedik artımızı koyalım. 1'de 2 durum, 3'te 1 durum, 4'te 3 durum vardı. Veya diyelim 2 ve 3'te birer durum olup 4. haftadaki 3 kurstan bir tanesini seçip 3 tane durum söz konusu olacak. Şimdi buradan işlemlerimizi yaparsak 12, 3 daha 15, 2 daha sonucumuz 17 olacak. 8. sorumuzda A noktasında bir tavşan, B noktasındaki havuç olan bir labirentin krokisi resmedilmiş. A noktasındaki tavşanın en kısa yolu kullanarak B'deki havuca ulaşma olasılığı nedir diye sorulmuş. Şimdi bizim bu yolları bu şekilde gelmemiz gerekecek ki bu havuca ulaşabilsin. O halde şimdi öncelikle burada bir yol ayrımımız var. Buradan biz buraya devam etmesini istiyoruz. Bunun için 1, 2, 3 yol seçeneği mevcut ve biz bunlardan sadece bir tanesine gitmesini istiyoruz. Dolayısıyla 1 bölü 3 olacaktır. Ve dediğimiz için çarpmamızı koyalım. Şimdi bu yol ayrımına geldiğinde ise yine 1, 2, 3 seçenek var ve biz sadece bu yolu tercih etmesini, yani bir yolu tercih etmesini istiyoruz. Devam ettiğimizde burada 1, 2 tane seçeneği olacak ve bunlardan sağa giden, aşağıya gideni istiyoruz. Dolayısıyla bir seçeneği olacaktır. Ve diyelim buradaki yol ayrımına geldiğinde yine iki seçeneği var ve biz bunu buradaki yolu kullanmasını, yani bir yolu tercih etmesini istiyoruz. Aynı şekilde burada da iki seçeneği mevcut ve biz yukarıya doğru gitmesini, yani sadece bu yolu tercih etmesini istiyoruz. Şimdi buradan hesaplamalarımızı yaparsak 9 çarpı 8'den paydamız 72 olup cevabımız E şıkkı olur. 9. sorumuzda Dilek Hanım 9 günlük ara tatil döneminde öğrencileri için etkinlik hazırlamış ve sizlere 9 günlük tatilin her bir günde bir tanesini boyayacağınız 9 yıldızdan oluşan bir etkinlik hazırladım.
Bu yıldızları kırmızı, mavi, sarı renkli boyalarınızın herhangi biriyle boyayabilirsiniz. Fakat her sütunda en fazla bir tane kırmızı renk kullanmanızı istiyorum. Yani bir sütunda ya bir tane kırmızı olacak veya sıfır tane kırmızı olacak. Şimdi kaç farklı şekilde görüntü elde edilebilir diye sorulmuş. Öncelikle biz birinci sütunumuza başlarsak bu sütunda diğer sütunlar içinde aynı şey geçerli olduğu için bunların hesaplaması da aynı şekilde olacak. Dolayısıyla tek tek hesaplamamıza gerek yok. Şimdi birinci sütunda bir tanesi kırmızı olacaksa bu durumda elimizde 3 farklı yıldız var ve bu 3 farklı yıldızdan bir tanesi ne kırmızıya boyayacak. Diyelim ki bunu kırmızıya boyamış oldu. Geriye kalan yıldızları bunu mavi veya sarı boyayabilir. Yani iki seçeneği var. Aynı şekilde bunu da mavi veya sarı boyayabilir. Dolayısıyla buradan da iki farklı seçenek gelecek. Veya diyelim hala bu sütunumuzun durumu bitmedi. 0 tanesi kırmızı olursa bu durumda bunu sarı ya da mavi 2, sarı ya da mavi 2, sarı ya da mavi 2 farklı şekilde boyayabilir. Dolayısıyla buradan da 8 farklı durum gelirken 4 kere 3 12, 8 ile de topladığımızda bir sütun için 20 farklı seçeneğimiz olacak. Aynı şekilde ikinci sütun, üçüncü sütun içinde 20 farklı durum oluşurken burada 20'nin kübü olacak şekilde durum sayımız olacak. Şimdi 20 dediğimiz 4 çarpı 5'tir. Dolayısıyla bunun kübünü aldığımızda 4'ün kübü çarpı 5'in kübünü elde ederiz. 4 de 2'nin karesi olduğuna göre son durumda 2 üzeri 6 çarpı 5 üzeri 3 dersek durum sayımıza B şıkkında ulaşmış oluruz.